Mahallelerimiz okul ihtiyacı. Nüfus toplamları 30.500 olan birbirine komşu Tatlısu ve Şerifali mahallelerimizde ilkokul, ortaokul veya lise olmak üzere hiçbir devlet okulu bulunmamaktadır. Bölgenin ilkokul, ortaokul ve lise ihtiyacı aciliyet arz etmektedir. Tatlısu mahallemizde Göksu Caddesi, Şanlı Caddesi ve Moğaç Sokak arasında ilköğretim tesis alanı imar lejantlı, üzerinde yapılaşma bulunmayan birbirine komşu 0 ada 2161, 2162, 2163, 2164, 2165, 2167, 2168 ve 2169 nolu parsellerin kazanımı ve değerlendirilmesi okul ihtiyacını giderebilir. Tatlısu ve Şerifali mahallelerimizin ilkokul, ortaokul ve lise ihtiyacının önemini vurgulayarak gereğinin yapılması gerektiğini meclisimize arz ederim. Sorunlu husus hakkında tarafımıza yazılı bilgi verilmesini rica ederim.